Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir etkinlikle daha karşınızdayız. Çözünme çökelme tepkimesi yapıyoruz bugünkü deneyimizde. Bu deneyimize aynı zamanda altın yağmuru deneyi de diyoruz. Haydi bakalım beraberce etkinliğimizi yapalım. Sonuçlarını gözlemeye çalışalım. 50'şer mililitrelik iki tane beher alıyoruz. Bu beherlerden birine kurşun 2 nitrat, diğerine de potasyum iyodür katılarımızı koyuyoruz. Ve bunlar 0,5'er gram olarak koyuyoruz. Sonra her bir beheri saf su ile 50 mililitreye tamamlıyoruz ve çözeltilerimizi hazırlıyoruz. Tamamen çözününceye kadar tuzlu sularımızı karıştırıyoruz arkadaşlar. Oluşturduğumuz bu çözeltilerden kurşunlu çözeltiden biraz alıp iyotlu çözeltiye döktüğümüz zaman bakın sarı bir çözelti oluşuyor, çökelek oluşuyor. Sonra bunları karıştırıyoruz. Karıştırdığımız çözeltinin hacmini 200 mililitreye saf suyla tamamlıyoruz. Hazırladığımız bu çözeltiyi iyice karıştırdıktan sonra bakın sarı bir çökelek oluştu. Oluşan bu sarı çökelekli suyu ısıtıcımız üzerinde ısıtıyoruz. Şeffaf bir çözelti elde etmeye çalışıyoruz. Bakın çözeltimiz şeffaflaştı biraz. Sonra bakın şeffaflaştı. Bu şeffaflaşan çözeltimizi şimdi alıyoruz. Buz banyomuza koyuyoruz ve kristallenmesini bekliyoruz. Bu arada kristallenirken de altın yağmurlarını gözleyeceğiz. Bakın ne kadar güzel bir altın yağmuru ortaya çıktı gördüğünüz gibi. Burada kurşun 2 iyodür katısı altın yağmuru şeklinde gözlemlendi. Bu etkinlik çok güzel. Sonra alıyoruz bu katımızı süzüyoruz arkadaşlar süzgeç kağıdımızla. Bakın potasyum nitrat çözeltimiz aşağıya indi. Kurşun 2 iyodür katımız kaldı. Sonra bunu cam kenarına bir mermer üzerine sererek kurutuyoruz. Gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde kurşun 2 iyodür çözelti katımız oluştu.